Tekrar merhaba. IELTS Reading videolarına kaldığım yerden devam ediyorum. Bu videoyu izlemeden önce sizlerden ricam Part 1 isimli Reading videosunu izleyin. Çünkü Part 1 videosunda şu "Which paragraph contains the following information" isimli soru tipinin nasıl çözülmesi gerektiğini ve sinonim tekniğini sizlere anlatmış oldum ve aynı zamanda 1, 2, 3, 4 ilk 4 soruyu bu teknikle nasıl çözüldüğünü gösterdim. O videoyu izlemediyseniz lütfen ilk önce onu izleyin. Çünkü şu anda izlediğiniz video o videonun devamı niteliğindedir. Dedikten sonra şimdi bakalım question 5 ve 8, yani 4 soru daha var karşımızda. Biliyorsunuz, her bir reading parçası yaklaşık 13 sorudan oluşmakta. Toplamda 40 tane soru çıkmakta ve reading sınavın en zaman alıcı, belki de baş ağrıtıcı yeri. Ama yine önceki videoda anlatmış olduğum sinonim tekniğiyle bu soruların tamamını tulum çıkararak çözebiliriz. Yani aslında şöyle düzeltmek istiyorum. 40 sorudan en az 35 tanesini bu anlatacağım tekniği uygulayarak çözebiliriz. Dedikten sonra şimdi soruları çözmeye devam ediyorum. Look at the following events, questions 5 to 8, and the list of nationalities below. Bize bir ulus listesi vermiş. Babililer, Mısırlılar, Fransızlar gibi. Ve diyor ki match each event. Event dediği şu 5, 6, 7, 8. sorulardaki yazılı olan ifadeler birer event. Bu eventleri hangi uluslar yapmışlar, gerçekleştirmişler? Bizlerden onları bulmamızı istiyor. Şimdi ve bulduğumuz ulus için doğru kod harfi neyse onu yazıyoruz. İlk önce burada yapılan hatadan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, burada bulduğunuz bu eventi paragraf numarasını sakın yazmayın. Yani örnek veriyorum, sen 5'i çözdünüz ve 5'i örnek veriyorum. İşte D paragrafında çözdünüz. D paragrafında buldunuz diyelim. Gidip D yazmayın 5'in yanına. Çünkü paragraf kodunu istemiyor benden. D yazarsanız İngilizler demiş olursunuz. Yani şuradaki kodu, kodlamayı kullanmamızı bizden istemektedir. Bunu dikkat edelim. Evet, şimdi soruya dönecek olursak, sorulara dönecek olursak. Yine aynı sinonim tekniğini kullanacağım.
Yani scanning dediğimiz tarama yöntemini yapacağım. Yine hiç reading parçasını okumayacağım. İsterseniz şu 5. sorudan hemen başlayalım. They dediği kimler? Bu aşağıda görmüş olduğunuz uluslar. Devised a civil calendar. Bir sivil bir takvim yapmışlar ki months were equal in length. Şimdi soruyu çözmeden önce şurada ne demek istiyor? Ona dikkatlice bakıp anlamak lazım. Months were equal in length. Yani ayların uzunlukta birbirlerine eşit olduğunu söylüyor. Acaba aylar hangi nationality'de birbirlerine eşitti? Bunu bizden çözmemizi istiyor. Şimdi teknik şu. Tabii gene sinonim tekniğini uygulayacağız ama olay şu. Paragraflara hızlı hızlı bakacağız ve her nerede bir memleket ismi geçiyorsa ya da bir ulus ismi geçiyorsa orada duracağız ve yapmamız gereken şey şu olacak. Acaba aylar orada eşit mi? Bakın aylar. Günler, yıllar değil, aylar. Ayların eşit olup olmadığını hızlı bir şekilde tarayacağız, bakacağız. Hemen zaman kaybetmeden reading parçasına bakalım. A'ya. Sadece bakın ulusların olduğu yerleri çiziyorum. Bakalım. Şimdi long before the advent of the Roman Empire, Babylonians, Babilliler zamanı ölçtü diyor. Neyi tanıtmışlar bunlar? İşte coordinate communal activities to plan shipment of goods. Yani soruda bana bahsettiği üzere ayların eşit olduğu bir takvim yapmamışlar. Dolayısıyla Romalılar ya da Babilliler burada cevap değil. B'ye baktığım zaman ne görüyorum? B'de hiç, yani bir tane şurada Roma İmparatorluğu var. Hemen bakalım Romalılar bir şey yapmış mı? Hayır, kuzeye doğru genişledi demiş. Gene soruyla alakası yok. Hızlı bir şekilde eliyorum ve geçiyorum. Buraya baktığım zaman ne görüyorum? Hemen gene sarıyla boyayarak gideyim. Centuries before the Roman Empire, Roma İmparatorluğundan yüzyıllar önce ne olmuş? The Egyptians, Mısırlılar formülize etmiş. Formülize etmek. Bakın oradaki sorudaki kelimeyle verb'le örtüşüyor. Yani hangi kelimeyle tekrardan ben size göstereyim.
Şuradaki devise oluşturmak, yapmak, meydana getirmek gibi, create gibi bir anlamı olan kelime. Ve burada da bir kere bunu görüyoruz ama buradan yakalayamadık diyelim. Esas olaya gelelim. Ne yapmışlar? Bir municipal calendar yapmışlar. Having 12 months of 30 days. İşte cevap burada. Ne demek? Having 12 months of 30 days. Yani her biri 30 günlük, 30 günden oluşan 12 ay. Demek ki aylar birbirine eşit. Hangi ulus yapmış bunu? Mısırlılar yapmış. Dolayısıyla Egyptians doğru cevap. Peki Egyptians'ın yani Mısırlıların listedeki kodu ne? Hemen ona bakalım ve bunu artık kurtulalım, işaretleyelim, geçelim. Mısırlılar B'de. O zaman 5'in cevabı B olmak durumunda. Evet, hemen bir sonraki soruya geçelim vakit kaybetmeden. They divided the day into two equal halves. Yani ne demeye çalışıyor burada? Günü iki eşit parçaya bölmüşler. Günü iki eşit parçaya bölen kim? Hemen bakalım. Günü iki eşit parçaya bölen kim? Two equal halves. Biliyorsunuz half tekil hali F ile yazılıyor. Halves oldu mu yarımlar, yani iki eşit yarıma bölen ulus, ırk hangisiymiş? Gelin hep beraber parçada bulup bakalım. Şimdi tekrardan başa dönüyorum. Burada Romalılar ve Babilliler bunlar ikiye böldü diye bir ifade yazmıyor. Demek ki cevap burada değil. B'de zaten hiçbir şekilde bir ulus ismi yazmıyordu. Bu C paragrafına baktığım zaman işte burada Mısırlıların zaten cevabını bulmuştuk. Başka zaten ulus yazmıyor. Şuraya bakalım. Yunanlılar, Romalılar, bunlarla ilgili benden soruda istediği bir şey var mı? Bakıyorum. Hayır. Bunlar öyle soruda benden istediği üzere ne istemişti soruda? Günü günü iki eşit parçaya böldüler gibi bir ifade yazmıyor bu ulusların yanında. D'ye bakıyorum. D'de herhangi bir ulus ismi görebiliyor muyum? Hızlı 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 baktığımda hayır, göremiyorum. O zaman burayı da atlayacağım. E'ye bakalım.
Edirne'de, Edirne paragrafında bir sürü ırk var. Baştan şöyle bakalım. İtalyanlardan bahsediyor, gün doğumu, Babililerden bahsediyor, gene işte gün doğumu, gün batımı. Devam edelim, Almanlardan bahsediyor ama hala böyle günü iki eşit parçaya böldüler demiyor. Ama bakın şurada yakaladık. Siz de görün. French hours, yani Fransızlar, which split the day into two 12-hour periods. İşte aradığım cevap burada. Split demek aşağıdaki divide kelimesinin eş anlamlısı. Zaten gün kelimesi geçmek zorunda. İki tane 12 saatlik periyot demek ne demek? Günü iki eşit parçaya bölmek demek. Yani Fransızlar doğru cevap olacak. Daha fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Bu sorunun yanıtını Fransızlar olarak işaretliyoruz. 6. soru Fransızlar, kodu da F. Dolayısıyla 6'nın cevabı olarak F düşünülebilir. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki soruya geldim. Bu 7 numaralı soruyu şimdilik atlayacağım. Neden atladığımın sebebini de birazdan açıklamak istiyorum size. Buyurun, ilk önce 8'i çözelim hep beraber. 8 tam bir ders niteliğinde bir soru sayın adaylar. Neden? Hemen inceleyelim. They created a calendar. Tamam, bir takvim oluşturmuşlar, yapmışlar. Ne için? To organize public events. Yani halk olaylarını organize etmek için and ve work schedules. İş takvimlerini. Çok güzel. Organize public events ve work schedules. Çok güzel. Şimdi bunların kendisini veya eş anlamlısını aradığım yer cevabın olduğu yer. İşte birincisi bu, ikincisi de bu. Tekrar ediyorum, içimden geçiriyorum. Organize public events, diğeri de work schedules. Hemen soruya dönelim. Özür diliyorum, parçaya dönelim. Yine baştan başlayalım. Ulusları inceleyelim. Şimdi, before the advent of the Roman Empire, Romalılardan önce Babilliler peki began to measure time, introducing calendars to coordinate communal activities. İşte yakaladık. Coordinate Birinci, communal ikinci kelime. Activities ise hangi? Bu da üçüncü kelime olarak yer almalı. Şimdi bu üç kelimeye çok dikkat etmem gerekiyor. Çünkü aşağıda soruda yazan o üçlüyle birebir tutuşuyor. Hatırlarsanız ne yazıyordu? Organize public events diyordu. Coordinate kelimesi organize kelimesinin organize etmek, koordine etmek eş anlamlısı mı? Evet. Communal kelimesi public kelimesinin eş anlamlısı mı? Evet. Komün yani halk. Event kelimesine karşılık olarak da activities var mı? Var. Gördüğünüz gibi aşağıda soruda yer alan Organize Public Events'in birebir sinonim hali burada yer almakta. Dahası da var. Dahası da olmak zorunda. Yani içine tam sinmeyen adaylar için bir daha göstermek istiyorum. Organize Public Events, tamam. Peki work schedule nerede? Onun da olması lazım hocam diyorsanız tabii ki o da olmak zorunda. Hemen onun da ispatını birlikte bakalım, gerçekleştirelim. To plan shipment of goods. Malların yüklenmesi, kargolanması, shipment'ı. Özellikle to regulate planting ve harvesting. İşte bunların hepsi work schedule değil mi? Onun anlamsal olarak eş anlamlısı. Dolayısıyla bu 8 numaralı sorunun yanıtı Babilliler olmalı. Babillilerin kodunu bulup işaretleyebiliriz. Bakalım Babilliler hangi koddaymış? Babilliler A. O zaman 8'in cevabı A. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak geldik çözmediğimiz 7. soruya ve bunu neden sona bıraktığımı anlatacaktım. Şimdi biliyorsunuz IELTS Reading sınavında 40 tane soru var. Videoların başından beri neyi söylüyorum? Şunu ifade ediyorum. Bunlardan en az 35 tanesi bu sinonim tekniğiyle çözülebildiğini ifade ediyordum. İşte bu araya sıkışan 5 tanesinden bir tanesi olarak düşünebilirsiniz. Ama yani 8 soruda 7 tanesini taktikle yapmak gene çok büyük bir kazanç. Arada bir tane o tekniğin dışında soru kalabiliyor. Daha doğrusu o teknikle çözülemeyecek bir tanecik soru çıkabiliyor. Gelin buyurun gene birlikte bakalım, inceleyelim 7 numaralı soruyu. They developed a new cabinet shape. Bir kabin şekli geliştirmişler. For a type of timekeeper. Zaman ölçüt Tipi için yeni bir kabin shape'i geliştirmişler. Şimdi hangi ırkları kullandım? Babillileri kullanmıştım, Mısırlıları kullanmıştım, Fransızları kullanmıştım. Geriye ne kaldı? Yunanistan, Yunanlılar, İngilizler ve Almanlar. Cevap bunlardan bir tanesi olması kuvvetle muhtemel. Bu ırk çok bir yerde geçmiyordu. Aklımızda tutalım. Sadece yanlış hatırlamıyorsam C ya da D paragrafının sonunda küçük bir yerde geçiyordu. İngilizler veya Almanlar. Gene biz de Greklere de bir bakalım. Doğru cevap hangisi olacak? En baştan araştırarak gidelim. Şimdi burada zaten Babilleri çözdük. Burada başka ırk yok. Geçiyorum. B'de zaten hiçbir ulusun ırkın ismi yazmıyor. Gene geçiyorum. Burayı da çözmüştük. Mısırlılar demiştik. Ayların eşit olduğunu söylüyordu. Ve burada herhangi başka bir nation ismi yazmadığı için geçiyorum. Şurada bakın Yunanlılar var. Yunanlılara bakalım. Temporal hours which were first adapted by the Greeks and then Romans. Yani burada bir cabinet shape bir şey oluşturdular yazmıyor. O zaman Grekler de cevap değil. Çok rahat diyebiliriz. D paragrafına baktığımda bu paragrafta hiçbir yerde, evet, tekrardan şöyle hızlıca bakıyorum. Bir ulus ismi, bir ırk ismi yazmamakta. Burada da aramayacağım o zaman. E'ye baktığım zaman az önce de bakmıştım, işte İtalyanlar var ama bu şıklar arasında da yok. Babilleri zaten işaretledik. Almanlara bakalım. Almanlar ne yapmışlar? Şimdi burada Almanların yapmış olduğu bir kabinet shape'li bir şey olduğundan bahsetmiyor. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla cevap Almanlar da değil. 8 numaralı soruda Fransız, pardon, kaç numaraydı? 6 numaralı soruda galiba. Fransızların günü ikiye böldüğünü zaten kullanmıştık. Yani buradan da bize bir ekmek çıkmadı. O zaman geriye kaldı F ve G paragrafları ve belki de H paragrafı. Buraya baktığımızda İngiltere'yi görüyoruz. Bakalım İngiltere'de bir şey, yani bu kabine tipi bir zaman ölçer icat edilmiş mi? Bakıyorum. Evet, şimdi burada bir New Timekeeper var. Bu beni birazcık elimi güçlendirebiliyor. Hepsini tek tek okuyamayacağım çünkü dediğim gibi zaman kazanmak için yapıyoruz bunu. İngilizlere şöyle bir yarım artı verelim burada. G paragrafında da burada invent olan, yani bir creation var, bir zaman ölçerden bahsediyor. Gene İngiltere'de olduğunu. Yine yukarıdaki paragrafı destekleyen nitelikte. Bir yarım artı da buradan Hak ediyor diyebiliriz. Gene burada bir design'dan bahsediyor. Hani aşağıda soruda bana verilen shape kelimesine gene eş anlam yakalanabilir. Şu anda cevaplar arasında en koyu İngilizler var. H'ye baktığım zaman H paragrafında hiçbir ırk, ulus ismi yazmadığını görüyorum. Dolayısıyla tipik öğrenci tekniği, taktiği olarak işte Grekler değil, Almanlar hiç değil, geriye kalıyor İngilizler ve İngilizlere zaten yarım bir gönül bağlamıştım. Dolayısıyla 7'ye D şıkkını, D şıkkı değil D kodunu yazarak doğru cevaba gitmeyi planlayabiliriz. Arkadaşlar, sınav adı üstünde IELTS akademik sınav ve bu parçada bize verilen reading parçasında son derece anlamayı zorlaştıracak akademik kelimeler var. Hani şöyle mesela sondan yukarıya doğru çıkalım ve nereye varmam gerektiğini size, nereye varacağımı anlatacağım. Mesela örnek vermek gerekirse grid hani ya da integral kelimesi. Şu G'ye bakıyorum. G'de de işte variation kelimesi burada düşünülebilir. İşte F'ye bakıyorum. İşte gear kelimesi. Gördüğünüz gibi çok teknik birçok ifade var. Ve bunlar hem okuyucu, yani sınava giren adayın kafasını karıştırıyor, hem yavaşlatıyor, hem de soruları yanlış yapmasına sebep oluyor. Burada da gördüğümüz gibi mesela commencing kelimesi var. D paragrafında da yani şöyle totale vuracak olursak en az 20 tane anlaşılması çok zor akademik teknik kelime var diyebiliriz. Yapmamız gereken şey, benim size önerdiğim, bu reading parçaların asla A'dan Z'ye okumuyoruz. Ne yapıyoruz? Sorulara bakıyoruz. Bir önceki videoda da anlattığım gibi soruların içerisinde key kelimeler, anahtar kelimeler seçip bunların eş anlamlılarını parçada arıyoruz, tarıyoruz ve inanın çok yüksek ihtimalle, yani 40 sorudan en az 35 tanesini bu şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki videoda yine öğrencilerin başını çok ağrıtan bu diyagram ya da şekil doldurma sorularını ele alacağım. Ve o videoyu tamamladıktan sonra da iki video daha çekmeyi planlıyorum. Bir tanesi list of heading sorularını nasıl full çekebiliriz, tulum çıkarabiliriz. Gene aynı tekniği, taktiği kullanarak onu göstereceğim. Ve son olarak öğrencilerin gerçekten başını ağrıttığı bir başka soru tipi olan True False Not Given sorularında apayrı bir teknik vererek bu TFNG sorularını nasıl başarıyla çözebileceğimizi sizlere aktaracağım, anlatacağım.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve like atmayı esirgemeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.